Kızlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda bu şekilde bir fırfırlı hırka yapmıştım. Şu anda yaptığım bu hırka iki üç yaş içindir. Ve bunun motif örneğini ben size paylaşacağım. Bu şekilde yanları fırfırlı ve bağlamalı bir şekilde. Kullandığım ip koton ip. Siz istediğiniz bir koton ip kullanabilirsiniz. Ben biraz böyle kalın bir koton ip kullanıyorum. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ayrıca tığ numaramda hemen bakayım. üç buçuk milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Evet, yapılışına geçebiliriz. Öncelikle şu orta kısmını yapacağız. Ben sarı renkle başlıyorum. Şöyle hırkamı kenara alayım. Netlemekte sıkıntı yaşamayalım. Evet kızlar, bir sihirli halka yapıyorum öncelikle. Biraz şu kısmını büyük tutacağım. Uzun. Ve sihirli halka içerisine şöyle göstereyim. Parmağımızı doluyoruz. Tığı bu şekilde alttan geçiriyoruz. Ve bir sabitleme zinciri yapıyoruz. Yapabilirsek evet. iki adet daha zincir çektikten sonra başına ipi doluyoruz. Ve bu sihirli halka içerisine ikisini bir, ikisini bir çektiğimiz ikili trabzanlar yapıyoruz ve toplamda on altı adet yapacağız. Araya herhangi bir zincir falan çekmiyoruz. Bu ilk başta yaptığımız zinciri de sayarak on altı adet zincir çekeceğiz. İkili trabzan çekeceğiz. Evet, kaç tane çektim? iki, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve paylaştığım videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım kızlar. Öncelikle sizin desteğinize ihtiyacım var ki ben de bu şekilde devam edeyim. Ara ara böyle videolar paylaşmak istiyorum. Yani sadece toka olarak değil, bir sürü hırkadır, e, süveterdir, yelek çalışması falan yapıyorum. Onların da paylaşımlarını yapmak istiyorum. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç olmuş. üç tane daha yapıyoruz.
Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorumlara da yazabilirsiniz ya da Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Ve evet, on altı tane yaptıktan sonra sihirli halkamızı bu şekilde çekiyoruz. Ve şu en başta olan trabzana kaydırma yapacağız. Arada netliğim bozuluyor. Evet. Heh. Ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz kızlar. Orta kısmı hazır olmuş oluyor. Şimdi modelimizin orta kısmını yaptık ve şu kenar kısımlarını yapacağız. Evet, yeşil ipimize geçelim. Şöyle bir zincir çektim bir adet. Ve herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Ben şuradan diyorum hemen. Buraya üç zincir çektikten sonra üç zincir daha çekiyoruz. Yani toplamda altı zincir oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Başını doluyoruz ve aynı yere bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra bir zincir çekiyoruz ve bir boşluk bırakıp diğer boşluğa tekrardan ikili trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Tekrardan aynı noktaya ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir değil ikinciye bir ikili trabzan ve araya üç zincir çekiyorum. Tekrardan aynı noktaya ikili trabzan yapıyorum. Aslında mantığımız bu şekilde. Aynı yere iki adet ikili trabzan yapacağız ve aralarına üç zincir, bir boşluk bırakıp diğer boşluğa geçtiğimizde de araya bir zincir çekiyoruz. Evet, bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, son kısma geldim. Şimdi bu boşluklardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olması gerekiyor. En son trabzanımı yaptım ve bir zincir çekip ilk yaptığımız zincire kaydırma yapıyorum. Şimdi burada renk ben değiştirmeyeceğim. Siz değiştirmek isterseniz bir zincir çekip ipi kesebilirsiniz ama ben aynı renkten devam edeceğim. Önce şu da ilk başladığım boşluğa şu şekilde bir kaydırma yapıyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu boşlukların içerisine trabzanlar oluşturacağız. Toplamda beş tane olacak her bir boşluğa. Bu zincirle beraber iki, üç, dört ve beş. Daha sonra bu ara kısmına iki zincir çekiyoruz ve tekrardan şu boşluk kısmına geliyoruz. Aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. Yani toplamda beş adet ikili trabzan yapacağız ve diğer boşluğa geçerken de iki zincir çekeceğiz. üç, dört, beş, iki zincir ve diğer boşluğa geliyoruz. Evet kızlar, bu şekilde tamamlayıp gelelim. Şimdi ben evet en son kısma geldim. beş trabzan yaptım. iki zincir çektim ve en baştaki trabzanı tekrardan kaydırma yapıyoruz. Ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şimdi kızlar <clears throat> yuvarlak oldu. Tabi bunu şimdi diğer ipimize geçtiğimizde kare motifini oluşturacağız. Yani şu kırmızı bordo diyelim, bordo kısmına geçiyoruz ve burada köşeleri oluşturacağız. Burası biraz önemli. O yüzden videoyu kesmeden yapmak istiyorum. Evet, bir zincir çektik. Şimdi motifimizin şu boşluk kısmından başlayacağım ben. Şuraya ipimizi geçirdikten sonra üç zincir çekiyoruz ve burayı zincirle beraber üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve burada bir zincir çekiyorum. Şu beş tane trabzan yapmıştık ya. Tam şöyle orta kısmına bir, iki, üçüncü kısma sık iğne yapıyoruz. Daha sonra iki zincir çekiyorum ve şuradaki boşluk kısmına üç adet ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrardan iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyorum. Net gösteriyorumdur umarım. Ve bir zincir çekip tekrardan buraya üç adet ikili trabzan yapacağız.
Ve iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrardan üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde köşelerimiz oluşmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve boşluğa tekrardan üç adet ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip diğer boşluğa üç tane ikili trabzan ve arayı iki zincir çekiyorum. Tekrardan aynı noktaya üç adet ikili trabzan yapıyorum. Motifi yapmak bence eğlenceli ve güzel ve bir de o kadar zor bir motif değil, basit yani. Bence herkes yapabilir diye düşünüyorum. Bakın böyle köşelerimiz oluşuyor yavaş yavaş. Evet, tekrardan bir zincir, bir, iki, üç, <clears throat> bir sık iğne, iki zincir, boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Motifi ben Instagram'da paylaştığımda süveteri. Evet, iki zincir çekiyorum ve bir, iki, üçüncüye sık iğne, bir zincir ve aynı noktaya tekrardan üç tane ikili trabzan ve iki zincir, tekrardan üçlü iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Ee, Instagram'da süveteri paylaştım da oradan motifi bakıp da çıkaranlar da olmuş. Mesela farklı ürünler yapanlar bana arada görsel falan attılar ama yani tabii herkes de bakıp çıkaramıyor. O yüzden ben de paylaşmak istedim buradan. Birkaç da mesaj alınca ve tekrardan bir, iki, üç, bir zincir çekip sık iğne, iki zincir, üç adet ikili trabzan. Ya ben süveter yaptım. Siz ne bileyim hırkada kullanabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz. Yani bir sürü yerde kullanabilir. Aslında ben motif yapmayı çok seviyorum. Ve bu sonda kalan şuraya üç tane yapmıştık. Şimdi aynı noktaya yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz.
Ve iki zincir çekiyoruz. İlk yaptığımız trabzana kaydırma yapıyoruz. Şimdi ben burada yine aynı ip rengini kullandım. Siz burada değiştirebilirsiniz. Yani bu ip renkleri size kalmış bir şey. Ben devam edeceğim bu ip renginden. Şimdi üst sıraya çıkıyoruz. üç adet zincir çekiyorum. Şimdi bu boşluklara trabzan yapacağız. Önümüzdeki ilk boşluğa bir ikili trabzan, sonra boşluğa trabzan tepesine, yani şu trabzan tepelerine yapacağım. Toplam burada üç tane oldu. Şu boşluk kısmına yapıyorum şimdi bir adet ikili trabzan, şu sık iğnenin tepesine yapıyorum bir adet ve tekrardan boşluk kısmına. Şurada üç tane trabzanımız vardı. Buraya iki adet yapıyorum ikili trabzan. Tekrar boşluk kısmına bir adet. Bir adet sık iğnenin tepesine, tekrar bir adet boşluğa ve üç adet şu köşedeki olan trabzanların tepesine yapıyorum. Ve boşluk kısmına geldiğimde aynı yere iki adet ikili trabzan yapıp bir, iki zincir çekiyorum ve tekrardan aynı yere ikili trabzan yapıyorum, iki adet ve devam ediyorum. Boşluğa bir, iki trabzan tepelerine ve daha sonra tekrardan göstereyim, herhalde netlememiş. Şöyle boşluğa bir adet, sık iğnenin tepesine bir adet ikili trabzan, boşluğa bir adet ikili trabzan ve şu orta kısımda olan üç tane yaptığımız trabzan tepelerini iki tane yapıyoruz. İkili trabzan. Tekrardan boşluğa bir adet, bir adet sık iğnenin üzerine, bir adet boşluğa ve köşe kısmına geldiğimizde üç adet de köşe kısmına yapıyoruz. Şu trabzan tepelerine. Ve köşe boşluğuna geldiğimizde iki adet ikili trabzan, iki zincir çekiyoruz ve tekrardan aynı noktaya iki adet ikili trabzan yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde burayı dolanalım. Tekrardan söyleyeyim. Şuraya iki adet, boşlukları birer tane, sık iğne tepelerine de birer tane yapıyoruz ve şu orta kısma üç değil iki adet ikili trabzan yapacağız. Köşeye geldiğimizde tekrardan iki tane ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan. Sona geldiğimizde tekrar buluşalım. Evet, son kısma geldik kızlar. <clears throat> iki adet tekrardan ikili trabzan yapıyoruz ve iki zincir çekiyoruz. Aynı noktaya iki adet ikili trabzan yapıyoruz ve sonda yaptığımız trabzana kaydırma yapıp bir zincir çekiyoruz. Ben burada renk değişimi yapacağım. Evet, ipimizi kesiyoruz. Evet kızlar, motifimiz bu şekilde. Ay, çok güzel bence. Şimdi sarı rengimize geçelim. Artık zaten son sıramız. Bu sırada zaten bir şey yok. Her gördüğünüz trabzan tepesine ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde bitiyor. Şimdi siz bir de bunu söyleyeyim. Mesela süveter yapıyorsunuz. Ben bunu iki üç yaş için yaptım. Diyelim ki dört beş yaş için yapacaksınız. Bu sarı renkten geçtikten sonra bir sıra daha geçerseniz mesela motifleri bir yaş daha büyümüş oluyor. Yani ayarlama kısmını o şekilde yapabilirsiniz. Sıraları büyüterek yaş aralıklarını da büyütmüş oluyorsunuz. Şimdi sarı rengime geçiyorum ve boşluk kısmına geldim. Buradan zincirimi geçiriyorum. üç zincir çektim. Ve zincirle beraber iki tane trabzan yapmış oldum. iki zincir çekiyorum. Şu ipi de arada yürüteceğim. Yine aynı noktaya iki adet ikili trabzan yapıyorum. Ve şimdi her gördüğünüz trabzan tepesine ikili trabzan yapıyorsunuz. Bütün boşluklara. Bu sırada bu şekilde oluşuyor zaten. Köşelere geldiğiniz zaman da köşelerde iki adet ikili trabzan yapıp iki zincir çekiyorsunuz. Ve tekrar aynı noktaya iki adet ikili trabzan yapıyorsunuz. Daha sonra bütün tekrardan trabzan tepelerine ikili trabzan yapıyoruz. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın kızlar. Ben de bu şekilde biraz hevesleneyim, yani mutlu olayım ki video çekmeye devam edeyim.
Evet, köşeye kadar öreyim, tekrardan göstereyim. Daha sonra siz tamamlarsınız. Zaten bu sırada herhangi bir şey yok. Her trabzan tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Evet, boşluğa geldim. Tekrardan bu boşluk kısmına iki adet ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve aynı noktaya iki adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi kızlar şunu söyleyeyim ben size. Yakından göstereyim. Bakın şimdi bu zincir çektikten sonra şurada bir boşluk var. Ben bu boşluklara, ilk başladığım boşluklara trabzan yapmıyorum. Buradan başlıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Çoğu e, motif çeken arkadaşlar yani bu ayrıntıları bazen göstermiyorlar. Ben de bazen internetten bakıp motif yapıyorum ya yamuk yumuk oluyor, bir şekilde oluyor da trabzan sayılarından kaynaklı. O yüzden bence bu önemli bir detay benim için. Şuraya değil bir sonrakine başlayıp bu şekilde devam edeceksiniz. Ve tamamlayıp gelelim kızlar. Evet kızlar, son trabzanı yaptım. İlk yaptığım trabzanı bu şekilde birleştiriyorum. Kaydırma yaparak bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve kesiyorum ipimi. Evet, motifimiz hazır olmuş oluyor kızlar bu şekilde. Arkada tabii iplerimiz var, onları da temizleyelim. Evet kızlar, motifi deneyenler bana Instagram'dan görsel atabilirler. Görünce mutlu oluyorum ayrıca. Beni de etiketlerseniz yaptığınız ürünlerde mutlu olurum. Evet kızlar, motifimiz bu şekilde. Nasıl buldunuz? Bence çok güzel oldu. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.